Trabzon sahilinde ortaya çıkan kötü koku bir süredir halkı rahatsız ediyordu. Denize yağmur suyu taşıyan derelere kaçak olarak kanalizasyon hattı bağlandığı belirlendi. Yetkililer dereleri atıklardan arındırmaya başladı.
Trabzon'un Beşirli Mahallesi sahilinde bir süre önce kötü kokular yayılmaya başladı. Sahile yürüyüşe gelenler ve Karadeniz sahil yolundan geçen sürücüler kokudan etkilendi. Kötü kokunun sebebi araştırıldı. Sahile yağmur suyu taşıyan on iki dereye kaçak yöntemle kanalizasyon hattı bağlandığı tespit edildi.
İçerisinde yaşam alanlarının bulunduğu Gülcemal projesi için yapılan dolgu nedeniyle de menfezlerin önü tıkandı. Biriken su da kötü kokunun iyice artmasına neden oldu. Yetkililer kokunun giderilmesi için yoğun mesai harcamaya başladı.
TİSKİ Genel Müdürlüğü ekipleri on iki derenin beşini kanalizasyondan arındırdı. yedi derede kısa süre içinde kanalizasyon bağlantılarından kurtarılacak. Ayrıca menfezler dolgu sahasının açık denize bakan tarafına taşınacak.